Evet arkadaşlar. Bir balık aldım ama şu an kalama alıyor. <laughs> Çekemiyorum vallahi. Makinem de arızalandı. Yedek bir makine aldım. Yani bak küçük bir makine. Osman acele et Osman. Lan ne olacak, bir şey olmaz. İpi niye, niye aynı ipi kullanıyor şu anda? Şey kakı çıkarsana Eren cebimden şuradan. Abi kolum koptu. Tüh, makinamız gelmedi. Makine gelse iyiydi ya. Bu ipe görmez. Gitti gitti abi, bu kayalar üstü. Baksana nereye gitti bak. Abi o gitti, sahte de gidecek. Sürtüyor şu an. Osman gitti ya, gülme ya. Bu balık çok büyük değil, ben sana söyleyeyim. Yani yani dört kilo yok yani.
Ben çantayı getiriyordum ne güzel.
Atın şey, atın önünde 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 lan önünde.
Diyorum ki daha ne işe yarar ki o zaman bu sahte de.
Osman bayılır mı? Bekle. Bekle. Al burada, al çantamda. Uzun ucunu ucunu açman lazım, açman. Bak Osman sağında, bak sağında, bak sağına bak. Sağında. Eren kaldır, Eren ipini kaldır. Aç, ucunu da aç. Oo.
Ben var ya aslında kalamayı biraz sıkacak.
Bu
Orada kalama almaya başladı gitti.
Aha gidiyor.
Aynen ay orada.
Dur gelmez gelmez yere koy, yere gelince bakarız. Atın bence. Atın bence, kaçırmayın.
Bayağı gitmiş herhalde.
Bu ne lan? Ben hayatımda bu kadar yorulmadım. Maşallah. Ben hayatımda bu kadar yoruldum hatırlamıyorum. Reis dört kilo kofana çektim, böyle yorulamadı beni. Of. Maşallah. Elhamdülillah. Maşallah. Lan lan gel gel. Hiç gücü de bitmiyor bunun. Ya ben lan bir de L R F setiyle gelecektim ha. Allah'tan. Eren geldi artık. Eren dipte. Eren. Eren dipte. Eren balık burada artık. Osman beni al ya şunu. Ha sürtüyor. Ha sürtüyor vallahi. Bak burada. Dur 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 bastı. Osman bastı, dur Osman Osman bastı şu an. Tam kudurdu. Osman çok bastı ya. Gitti on on beş metre daha gitti.
Maşallah. Bende lüfer şekeri var. Basıyor Osman. Gene kıyıya girdi. Hah. Ucunu aç. Ucunu aç, ucunu aç. Kakacın ucunu aç. Açık değil, aç ucunu aç. Ucunu, en ucunu çek. Çek, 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 çek. Lan biz de niye alamıyoruz diyoruz. Işık yakayım mı?
Helal yavaş. Oo. Kamera kayıtta mı? Yavaş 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 yavaş.
Kayıtta. Sübhanallah.
Allah helal be.
Dur kaçar ha.
Yok yok. Sakıcı bir daha sapla istiyorsan.
Elimi sokabilir miyim buna? Bunu ben tutamam ama kaçar ha. Maşallah, maşallah.
Pense nerede? Pensenin faydası.
He şimdi göreceğim. Elhamdülillah.